Evet arkadaşlar, kaslar nasıl hacim kazanır, gelişir, bundan bahsedeceğim. Kas gelişimi ve hacim kazanma birçok sporcu ve fitness meraklısının hedeflerinden biridir. Bu hedefe ulaşmak için düzenli egzersiz yapmak, uygun beslenme alışkanlıkları edinmek ve doğru antrenman yöntemlerini uygulamak önemlidir. Bu makalede kas gelişimini ve hacim kazanmayı etkileyen faktörleri ve bu hedefe ulaşmak için izlenmesi gereken stratejileri ele alacağız. Yüksek ağırlık ve düşük tekrarlar kas gelişimi için etkili yöntemlerden biri. Yüksek ağırlık ve düşük tekrarlarla yapılan egzersizlerden yüksek ağırlık kullanarak kaslara yoğun bir uyarı sağlanır ve kas lifleri mikro yırtıklar oluşur.
Hadi çek.
<clears throat> Bu yırtıklar iyileşmesi sırasında kaslar daha güçlü ve daha hacimli hale gelir.
Oğlum devireceksin lan. Yavaş.
Bu tür egzersizlerle genellikle 6 ila 12 tekrar aralığına yapılır ve her set arasında uzun dinlenme süreleri verilir.
Çek.
Protein ve kalori dengesi: kas gelişimi için uygun beslenme alışkanlıkları edinmek önemlidir. Protein kasların yapı taşıdır. Bu nedenle yeterli miktarda protein tüketmek kas gelişimi için önemlidir. Protein açısından zengin besinler arasında tavuk, hindi, balık, yumurta, süt ürünleri, kinoa, mercimek, fasulye ve nohut gibi gıdalar bulunur. Bunun yanı sıra kalori dengesini sağlamak da önemlidir. Kas gelişimi için enerji fazla gereklidir. Bu nedenle günlük kalori alımı enerji harcamasından daha fazla olmalıdır. Ancak kalorilerini sağlıklı ve besleyici yiyeceklerden almak önemlidir. Dengeli bir beslenme programı oluşturmak için bir beslenme uzmanından destek alabilirsiniz. İleri düzey tekniklerden bahsedeyim size. Setler arası süper setler, drop setler ve negatif setler kas gelişimini hızlandırmak için bazı ileri düzey antrenmanlar tekniklerinden de deneyebilirsiniz. Setler arası süper setler bir kas grubunu hedeflemek için ardışık olarak iki farklı egzersizi yapmayı içerir. Bu teknik kasları daha fazla çalıştırarak hacim kazanmanız yardımcı olur. Drop setler bir egzersizi yaparken ağırlığı azaltarak devam etmeyi içerir. Bu teknik kasları daha fazla zorlar ve kas gelişimini destekler. Negatif setler ise kasın eksantrik uzatma fazında daha fazla ağırlık kullanmayı içerir. Bu da kaslara daha <clears throat> yoğun bir uyarı sağlar ve kas gelişimini teşvik eder. Uyku ve iyileşmeden de bahsedeyim size. <clears throat> Kas gelişimi için uyku ve iyileşme süreci büyük önem taşır. Egzersiz yaparken kas liflerinde mikro yırtıklar oluşur ve bu yırtıkların iyileşmesi sırasında kaslar daha güçlü hale gelir. Bu iyileşme süreci için yeterli uyku almak önemlidir. Uyku sırasında vücut kendini yeniler ve kas gelişimini destekler. Her gece 7 ila 9 saat uyku almaya özen gösterin. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Bildirimleri de açmayı unutmayın. <clears throat> Ve yorumlar kısmından görüşlerinizi belirtin. Bir sonraki videoda hangi videoları çekelim? Söyleyin yani, yorumlar kısmından söyleyin.